Yazın güzelliğinde adımlarımı atarken sahil kenarında bulunan pazara denk geldim. Mecbur istikamet orasıydı. Pazarın içinde gezinirken göz gezdirdim tezgahlara. Seyrettim yaşlı insanları, çocuksu ruhları, konuşmadan hızlıca gidenleri, seçerek meyve alanlara şahit oldum. Zabıtalar tezgah çizgilerini kontrol ediyor, pazarcılar inadına bağırıyor. "Gel vatandaş, gel." Geliyorum. Biraz içimde sıcaklık arttı. Mayhoş kokular yayılıyordu. Hoş mutluluk yaşıyordum. Senden kalan adımları arıyordum. Köşe başında bir kitapçı gördüm. Şaşırdım. Kitapçı ve pazarda tezgah açacak. O zamana kadar pek yakınlarda bulamazdım. Kitapçı bakındı bana. "Kolay gelsin." Yakınlardan birkaç bayan, teki gözlüklü, saçları rüzgarda dans ediyor. Donuk ve uykuluydu. Yazlıkta her insan geç yatar, öğlen kalkardı. Tabi anneler, babalar başkaydı. Gözlerini ovalarken aynı kitaba almak için ellerimizi uzattık. İlk önce ben "buyur." Diyerek ona teklif ettim. Eline aldığı kitabı inceledi. Arka kapak yazısına baktı. Sonra bana kitabı uzattı. Kitabın adı Bir Gündü. Ben o kitabı okumuştum. Aslında beni sen hatırlamadın. Belki saçıma aklar düştü. Fakat seninle geçen günlerim çok güzeldi. Seni hatırladıkça kalbim gülüyor. Sonradan beni tanıdı. Gülperi. Sahilde yürüdük. Ayaküstü kitaptan bahsettim. yirmili yaşlardan sonra ileride bir gün söz verip yaşlandıklarında tekrardan buluşacaktık. Şimdi o sahilde seninle buluştum. Kitabı hediye ettim. Onu da akşam güneşinde uğurladım. Sahilde tek başıma kaldım. Yazın kumsalında her yaşında ayrı güzel olduğunu fark ettim. Yazın kumsalında her yaşın ayrı güzel olduğunu fark ettim. Gidenlerin ve kalanların hikayesi.